Of ya, on dakikalık yolu iki saatte geldim. Bu çok yavaş gidiyor motor ya. yirmi beş kilometre saatle gidiyor. Şu köye gideyim de bir arsa alayım. İnşallah şöyle bir tarlam olur ya. Şöyle gidelim. Mahmut var mı şurada? Şöyle dönelim mi? Ha, şurada Mahmut'u gördüm. Anam satılık diyor. İnelim. Mahmut ne yapıyorsun?
Hani iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bu arsa galiba satılık yazıyor. Satılık mıdır?
Hani evet la, satılık.
Ben alabilir miyim? Benim altmış dört liram var da param yok. Ben fas fakirim çünkü.
Hani tamam, benim de paraya ihtiyacım var, altmış dört liraya alabilirsin.
Tamam Mahmut, altmış dört liranı atıyorum. Şöyle atayım. Al Mahmut, hayrını gör.
Hani teşekkür ederim la, hayırlı olsun.
Sağ ol Mahmut, sağ ol. Evet arkadaşlar, şöyle bir arsa aldım. İnşallah güzel bir ev yapabilirim buraya. Hemen gidelim. Şurada oduncu görmüştüm. Odun alıp ev yapacağım. Odundan ev olsun. Çünkü ben fas fakirim. Şöyle gidelim. Selamun aleyküm oduncu.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ben odun almak istiyorum da sende odun var mı? Param da kalmadı.
Tabi alabilirsin. Paran yoksa sana balta vereyim, arkadan odun topla benim için.
Tamam tamam. Ee, nerede balta?
Şu sandığın içinde.
Tamam, ben alıp şuradan odun toplayacağım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Abi sana kaç tane odun lazım?
otuz tane olsa yeter.
Tamam tamam, topluyorum. Evet, altı oldu. on oldu. Baya da büyükmüş arkadaşlar ağaçlar ya. Neden olabilir acaba? Yorumlarda yazın. Şöyle toplayalım. on altı, on yedi, yirmi oldu. on tane kaldı. yirmi dört. Şuraya da alalım. Şöyle otuz. Abi topladım.
Tamam tamam getir.
Getiriyorum abi. Şöyle otuz tane ağacını attım.
Tamam, şimdi sandıkta odunlar var ev yapmak için. Onları al ve evini yapmaya başla.
Tamam tamam, hemen alayım şuradan. Şunların hepsini alayım arkadaşlar. İnşallah evimiz güzel olur. Öyle hepsini aldık. Görüşürüz abi.
Görüşürüz, görüşürüz.
Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, arsamızı da aldık. Mahmut daha burada. Gider o da. Şimdi ne yapalım? Şu direkleri arkadaşlar bundan yapacağım. Şuradan şunu kırayım şöyle. Şuradan direğini koyalım. Kaç tane yapalım? Şöyle bir iki tane kalsın buraya da. Sınırları belli edelim. Sonra komşumuz kızmasın bize. Bizim yerimize geliyorsun diye. Şöyle satılı da kıralım da artık benim burası. Şöyle bir, iki, üç, dört tane yapacağım ya. O kadar yükseklikte olsun. Yoksa ben çok odunumuz da yok zaten. Şöyle burayı da kıralım. Evet kırdık, hemen şuradan şu blokları alalım arkadaşlar. Meşeyi çok severim. Meşeden yapacağım. Gerçi meşeyi sevmem arkadaşlar. Elması severim de fakirlikten artık ne yapalım. Şurası da tepesi. Şöyle. Şurada bir cam olsun. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köşeyi bitirdim. Şurada bir tane pencere koyacağım. Şuraya da koyayım diyorum. Hemen şurayı da kıralım arkadaşlar. Bu taraf bitti. Şimdi şu Giriş kısmını yapalım. Şöyle kıralım burayı da. Arkadaşlar motorum bile yoktu. Arkadaşım sağ olsun bana bir tane motor ödünç etti. Onu da geri vereceğim. Çünkü benim değil arkadaşlar. Tek bu arsa benim. Aa, odunumuz bitti. Hemen şuradan bir odun. Ya bu değildi arkadaşlar. Yanlış koyduk. Hemen şöyle koyduk. Kapımızı nereden yapalım? Buraya cam, buraya cam olmasın ya. Bir tane olsun cam. Camı ne yapacağız arkadaşlar ya? Bizi görürler hemen. Şöyle bir tane cam yeter. Mahmut kaçırsana ya. Şurayı kıralım. Buraya kapı yaparız. Kapıyı da sonra koyacağım arkadaşlar. Çünkü kapı alacak param yok. Şöyle bir cam yapalım arkadaşlar. Dik bir cam. Aynen. Öyle bir cam yaptık arkadaşlar. Şuraları da kıralım. Arkayı cam yapmayacağım. Aynı kenarları da cam yapacağım. Arka düz olsun. Arkaya bakmaya gerek yok zaten. Arkanın manzarası yok. Şöyle. Heh. Güzel oluyor arkadaşlar, güzel. Evet arkadaşlar şu köşeleri bitirdim hepsini. Şimdi şurayı şöyle iki tane kapı koyacağım. Onu sonra alırım. Ben kapatalım. Kapansana arkadaş. Üste çıkmam lazım ya. Yukarıyı kapatmamız için öyle bir üste çıkalım. Üstüne ile kapatalım. Üstümüze merdivenler var. Merdiven tarzı. Anam merdivenle kapatayım ya. Bir katman böyle gitsin, sonra düz kapatalım ya. Çünkü çok uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yoruldum. Zaten fakirim, karnım aç. Evet arkadaşlar hallettim. Şöyle çatımızı da yaptık ama yağmur yağıyordu işte arkadaşlar. Allah'tan hemen bitirdim. Şöyle cam vardı arkadaşlar. Şu camı da camları koyalım. Soğuk girmesin. Üşümeyelim. Şöyle koyduk. Buraya da koyalım. Hmm, çok güzel ha. Şöyle camları. Ama kapım yok. Bu basamaklardan döşemeyi planlıyorum şöyle. Allah ben niye game moddayım? Mahmut sen mi yaptın?
Hani evet la, sen daha kolay yap diye evini.
Anam teşekkür ederim Mahmut. Allah game moddayım. İlk defa game moda girdim arkadaşlar. Öyle hemen döşleyelim o zaman. Mahmut'un sayesinde ya. Vallahi Mahmut'u seviyorum. Bazen sinir ediyor. Benimle uğraşıyor ama ne de olsa seveyim ya. Keratayı valla. Şöyle kıralım ya. Evet arkadaşlar şöyle dolduralım hemen ya. Şöyle tak tak tak. Keşke hep game mode'da kalsam ya valla. Ne güzel. Her şey çok kolay. Uçabiliyorum. Zıplayabiliyorum. Survivor'da her şey zor arkadaşlar. Şunları kıralım. Şöyle dolduralım. Evet arkadaşlar tabanı da yaptım şöyle. Evimiz bu kadar. Dışından böyle yaptım. Tabii iyi değil de ama olsun. Yine bir gideri var arkadaşlar. Şöyle görün, arkası zaten böyle. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Hadi ben gidiyorum. Of ya, dedemin tarlasına geldim. Patates topluyorum ya. Patatesi de çok seviyorum. Yemek istiyorum ama. Şöyle kıralım arkadaşlar. Dedeme gideyim. Bunları vereyim. Sonra gideyim borç para alayım. Şurada bir tane arsa gördüm. Verimli tarlamış. Burayı alacağım ve zengin olmaya çalışacağım. Şöyle aldım, on sekiz tane buğdayım oldu. Dedeme gidelim. Motosiklete biniyorum hemen şöyle. Yavaş yavaş gidelim. Tarlası da güzelmiş ya, verimli toprak. İnşallah benim de tarlam olacak. Dedem para verirse tabii. Şöyle gidelim. Tı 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 tı. Aralardan geçiyorum ha, hızlıyım. Mahmutlar kaçılın. Aa tavuk. Tavuğu öldürek var ya.
Yerim akşama. Gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya. Kaçma kaçma. Gel. Oh, tavuğumuz da var. Yerim akşama. Oh. Şöyle gidelim. İndik. Dedemin evi de bura arkadaşlar. Burada da şey var. Yeni mahsul ekmiş. Ne ekmiş galiba? Tohum ekmiş de. Galiba buğday çıkacak. Dedemin tarlası çok ya. Dedem çok zengin. Ben fakirim. Bana hiç para vermiyor. Şöyle gelelim. Dedem burada mı? Dede! Burada mısın?
Buradayım yavrum, buradayım. Ne yapıyorsun?
İyiyim dede. Sana buğdayları getirdim. Şöyle bırakıyorum hemen. on sekiz tane buğday çıktı.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Dede sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle evlat.
Bana borç para verebilir misin?
Ne kadar istiyorsun?
Bir on bin lira versen yeter.
Şu sandıkta olması lazım. Al, sonra getirirsin faiziyle.
Ne kadar faiz istiyorsun dede?
Yüzde on faiz isterim.
Ne? Yüzde onu ben nasıl ödeyeyim dede?
Ödersin ödersin.
Tamam dede, of ya, alayım bari. Şöyle hepsini alayım arkadaşlar. Dedem fakir kalsın. Al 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 al. Tamam ya. Fazla geldi. Şöyle gidelim, o tarlayı alalım. Şöyle bineyim. Daha gidip şey almam lazım. Tohum alacağım. Odun alacağım. Toprak alacağım. Ekmemiz lazım. Şöyle yavaştan gidelim. Mahmut nasılsın?
Hani iyiyim la, sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Bu tarla satılık galiba. Tabela asmışsın da ne kadar istiyorsun?
Anne sekiz bin lira versen yeter.
Tamam tamam ben alıyorum hemen sekiz bin lirayı atayım şöyle. Şöyle atayım sana. Yeter mi bu kadar Mahmut?
Hani yeter yeter, zaten sen fakir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar fakir güvenli ev yapacağım. Ama bana ne olduğunu sorarsanız Mahmut arkadaşlar, bilim adamı Mahmut beni dönüştürdü. Bu karaktere büründü. Ama ben Fasfakirim. Güzel olmuş mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Eski kıyafetime dönmemi istiyorsanız da yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hemen arkadaşlar fakir güvenli ev yapacağız. Zaten game moddayım. Yaratıcılık moddayım. Hemen arkadaşlar toprak alalım. Çünkü fakir olduğumuz için topraktan yapacağım. Bu topraktan yapacağım. Böyle tabanı kıralım mı? Yok, kırmayalım. Şöyle güzel. Şimdi kapıyı buradan mı yapsam? Buraya verelim kapıyı. Tamam, buradan koydum. Şöyle. Burası kapı olsun. Tamam. Kapıyı da koyduk. Hemen şöyle şuraları kapatalım. Kapattık. Şöyle bir tane de böyle çekelim. Cam nasıl yapsam? Çok cam olmaz zaten, fakir evi. Cam pahalıya patlar. Bir tane cam koyarım. Arkaya koyarım onu da. Şöyle kırdım. Tamam. Buradan da böyle gidelim. Tamam. Şöyle kapattım. Arkaya diklemesine koyacağım. Şöyle bir tane cam. Buraya cam koysam direğe geliyor. Bu da, o zaman bu da direğe gelsin. Böyle. Şuraya da koysam. Tamam, güzel bir dekor oldu.
Ee, öne koymama gerek var mı? Fırlatıcı koyarım. Şöyle şuralara buraya koyarım. Buraya koyamıyorum. Nasıl oldu bu kapı? Buraya kapı koymamız lazımmış. Aa, olmadı. O zaman tek kapı yapalım. İki blok, iki blok da buradan. Buraya bir tane, buraya da bir tane. Tamam. Şöyle burayı da kapattım. Yanlış çektim. Yine bir yüksek olsun da biraz ferah olur evin içi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü böyle videoların gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Şöyle şuraya koyalım. Burayı böyle açık bırakacağım. Önden güzel gözüküyor. Yanlara hiç cam koymayacağım. Gerek yok. Şöyle tamam. İnce cam koyalım da. Çünkü kalın cam pahalıya patlıyor. Tamam. Koydum. Şimdi buraya cam çekeceğim. İnce cam yazalım. İnce cam. Cam yok. O zaman cam yazalım. Heh, çıktı. Bu camdan koyacağım. Bunun toprak yerinde yok mu ya cam? İnce olarak siyah var. Kahverengi. Evet, kahverengi koyacağım. Şöyle kırdım. Tamam. Güzel oldu mu? Oldu. Arkaya normal mi cam koysam? Normal koyalım. Cam yazdım. Şöyle tamam. Böyle daha güzel olur. Tamam. Buraya da koydum. Tamam. Şimdi bunun tavanını yapmam lazım. Tavan da hangi şeyden yapayım? Andezitler falan pahalı olur. Taş da pahalı olur. Hmm, şu neymiş? Bu da pahalıya benziyor. Görmedim. Çimenden yapalım ya. Çimen. Şöyle. Çimen ucuz. Şöyle. Buraya koydum. Güzel. Bu tavanımız bir kat daha yapalım ya. Bu kesmedi beni. Tamam. Şöyle yaptık. Diğer katı bu po podzoldan koysam nasıl olur? Üstüne koydum mu? Ha, duruyor. Farklı bir şey. Tamam. Olabilir. Şöyle şunu kıralım. İlk kat. Üçüncü kat. Ve dördüncü kat. Dört. Böyle bakalım. Bir tane daha çıkabilirim ya. Bir tane daha çıkayım. Beş. Altı yapalım ya. Altı altı. Büyük olsun ev. Baya büyük oldu. Şöyle. Burayı da şöyle yapalım. Tamam, yine o camların aynısını yapacağım. Aynı dekorda. Hmm, şöyle koydum. Tamam. Burayı da şöyle koyalım.
Çok değişik oldu arkadaşlar. Normal bir ev değil. Biliyorum. Ama güzel olacak yani. Çünkü fasfakir yapıyor yani. Ben mimarım. Mimar olduğum için güzel olacak. Şöyle koydum. Tamam. Şimdi şurayı kıralım. Tamam, buraya da koyalım. Bu podzol neyden yapılıyor arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben bilmiyorum. Bu çok değişik bir şey ya. Üstü filan. Podzol. Şöyle buraya da koydum. Tamam. Buraya en uzun camlardan koyacağım. Boylaması uzun olsun. Şöyle tamam. Buraya da koyduk. Şimdi burada iki tane var. Şimdi buraya yer oluyor. Bundan bir yüksek. Şöyle. Tamam, bura tavan oluyor. Yine buradan geldik. Burayı kırdık. Buraya da cam. Tamam, camları da koyalım da görelim nasıl olduğunu. Bu yan taraflara balkon yapabilir mi? İki taraflı balkon olabilir. Tamam. Şuraya da koyalım. Şöyle. Tamam. Güzel oldu arkası. Bunları da mı uzatsak şöyle? Buraya uzatamıyoruz. Ha, buraya koyarım. Sonra bu, bundan koyduk mu şuraları kıracağız. Öyle daha estetik durur. Tamam, güzel. Şimdi yana şey yaparım. Önü ne yapalım? Hem öne de balkon yapabiliriz. Şöyle bir balkon. Şimdi burada kapı olabilir. Bir tane kapı olsun. Tamam. Şurada yine fırlatıcı koyabilirim. Aa, yanlış kırdım. Buraya. Bunu da koyalım. Sonra bir boş bırakıp şurayı şöyle boylamasını camla da kapatırım. Kahverengi camla. Tamam. Güzel. Buraya bir kapı koyalım. Kapı yazalım. Kapı. Nasıl bir kapı koyalım? Hmm, kahverengi koyalım ya. Koyu meşeden. Güzel durur. Şöyle tamam. Baya fakir oldu ya. Camı da koyduk. Tek şuralara koyduk. Fırlatıcı koymam lazım. Fırlatıcıyı koydum. Şuraya şöyle. Güzel. Şimdi bunun tavanını kapatmam lazım. Tavanı nasıl kapatsam? Çimenden mi kapatalım? Yine farklı bir şeye bakalım. Tahta ucuz değil mi ya? Tahtadan mı kapatsam? Ya da kum da olabilir. Bu kum şeyleri var ya. Bölük basamak. Ha, bundan kum taşından. Çünkü bu, bu da ucuz yani. Şöyle.
Güzel. Bunun dışına da şey verebilirim, dekor. Renk katması açısından. Tamam. Bura farklı oldu. Şöyle yapacağım. Şuraya şöyle yapalım. Bu cam ya. Bu camı böyle güzel göstersin. Buraya da böyle yaptım mı? Şöyle bir göz. Hmm, buraya zaten ne yapacağım? Çimenden yapacağım. Şöyle bir. Bir. Üç çıktık mı yeter ya. Üç çıktık mı çok mu kapatır? Şöyle yapalım. Çok çıkmayalım. Şuraya da kıralım. Böyle olabilir. Değil mi? Ya da şöyle de olabilir. Yok böyle olsun ya, böyle böyle. Tamam. Güzel. Burayı yine bir dekor verelim. Şöyle bir dekor. Burayı kır. Burayı koyalım. Tamam. Dekor böyle oldu. Böyle koysak kötü durur. Tamam. Bu da böyle. Bu tavana ne yapalım? Bu tavan da farklı bir basamak olsun ya. Şöyle. Şuralarda bir şey vardı. Hı, bundan olabilir. Bunun basamağı. Bunu deneyelim. Çit var. Çit de deneyelim. Sonra şöyle bir şey de olabilir. Şunu da koyalım. Bunu da alalım. Tamam. Topraktan yapacağım zaten. Topraktan şöyle bu basamağı mı koysak? Ya da bundan mı koysak? Şöyle. Şöyle koyalım ya. Şimdi bunu topraktan yaptık. Şöyle şunu atalım mı? Bunu aldım. Ha, yine böyle olacak. Yani illa bunu kapatacağız yani. Şöyle. Tamam. Bu yanlarını da böyle koyacağım. Böyle olsun. Bak böyle. Şöyle mi? Aynen böyle. Çok değişik bir şey oldu. <laughs> Tamam. Güzel. Agresif görünüyor önden. Şimdi şunları ne yapalım? Bunları da tavana yapalım şöyle. Tamam. Şunları da böyle koyduk mu? Güzel. Şimdi bir tane bundan koyacağım. Böyle çekelim. Şimdi bundan böyle. Şöyle çekelim hemen. Tamam. Şimdi arkadan başlayalım. Tamam. Şimdi bunu da böyle yapalım. Şöyle. Güzel. Bunu da koyduk mu şöyle. Burayı da kapatalım. Çekelim şunu şöyle. Gel buraya. Gelemedim. Çekemedim. Tamam. Burayı da böyle. Güzel. Merdivenleri koyalım. Baya güzel oldu ya. Şuraya da koy.
Şimdi buna koyduk mu? Nasıl olmuş bu ya? Çok farklı oldu. <laughs> Şöyle. Tamam, bunu da koy. Şimdi bu ortayı çimen yapacağım. Şöyle. Bunu buradan yaptım. Bunu da böyle kapatalım. Şimdi bunu böyle koyduk mu? Çimen koyacağım. Ha, çimen farklı gözüküyor. Tamam. Böyle koydum.